Dostlar selamlar. Bugünkü konumuz basit anahtarlı devre nasıl yapılır? Aküden anahtar vasıtasıyla bir cihaz nasıl çalıştırılır? Buyurun videoya. Akümüzün artı ucundan kablomuzu çekiyoruz. Sigortaya, oradan anahtara, oradan lambaya, lambanın diğer ucundan şaseye bağlayarak lambamızı çalıştırıyoruz. Burada artıdan eksiye doğru bir enerji akışı mevcut. Şimdi bu enerji akışının, bu şemanın açılımını tek tek anlatacağım. Aküden artı kablomuzu aldık. Sigortaya giriyoruz. Bu sigorta bıçaklı tip klasik sigorta. DC akım sigortası. Turuncu renk 5 amperliktir. Onu da vurgulayalım. Sigortadan çıktık, anahtara geldik. Karavanda kullandığımız düğme tip anahtar. Anahtarın çıkışından LED barımızı yakacağız. LED bar üzerinde artı ve eksi uçları var. Biz aküden kırmızı kablo, artı kabloyu çıktık. Anahtara geldik. Artı kablo devam ediyor. LED barın artısına bağlamamız gerekiyor. Diğer uç eksi, şasenin eksisine bağlanıyor. Enerji döngümüzü sağladık. Artıdan eksiye doğru. Burada sıralama çok önemli arkadaşlar. Akünün artı ucundan ilk önce sigortaya bağlanması gerekiyor. Herhangi bir arıza, devrede herhangi bir arıza olduğunda sigorta attığında anahtar ve cihaz üzerindeki bütün enerji kesmiş olması gerekiyor. Bazı videolarda sigortayı eksi hatta takıldığını ya da anahtarın eksi hatta bağlandığını görüyorum. Bu ciddi anlamda tehlikeli ve yanlış. Sigorta artı uca en yakın noktaya bağlanması gerekir. Hemen aküden sonra uzak olmaması gerekiyor. Sigorta attığında bütün hattaki enerjinin, artı enerjinin kesilmiş olması gerekiyor arkadaşlar. Karavan yangınlarındaki en önemli detaylardan bir tanesi budur. Devam ediyoruz. DC sigorta kutusu. Buradaki bıçaklı sigortalar yerine monte edilmiş. Şurada kırmızı ledler sigortaların çalıştığını, enerji altında olduğunu gösteriyor. Üst taraf, şu bölge negatif baralar. Bu negatif hatların, eksi hattın bağlandığı uçlar. Şurası negatif hat ve şu kısım artı ucumuz. Buradan artı enerji girdiğimizde bütün sigortalar ve bütün klemensler artı enerji yüklenmiş olacak.
Peki bunun dağılımı nasıl oluyor? Her klemensten bir cihaza, önce anahtara sonra cihaza birer tane kablo çıkması gerekiyor bu sistemde. Sağlı ve sollu. Dönüş şase uçları bu bölge. Bu DC sigorta. Bundan kullanacak arkadaşlar için bunu da yüzeysel olarak anlatmış olduk. Peki bunu sigorta sistemi, akü sistemimize nasıl kullanacağız? Akümüzün artı ve eksi uçları, az önce anlattığımız sigortanın artı ve eksi uçları, artıları artıya, eksileri eksiye bağlıyoruz. Sigortanın çıkışlarını anahtarlar üzerinden cihazımıza, aydınlatmamıza veya her neyse artı ve eksi olarak eksi dönüşünü sigortanın üzerindeki eksi baraya bağlayacağız. Bazı tip sigortalarda, bu tip sigortalardan bahsediyorum, eksi uçları klemens tablosunda olmayabiliyor. Olması çok önemli değil. Eksi uçları akünün eksisiyle buluşturmamız gerekiyor. Eğer bu sigorta panosu üzerinde yoksa. Direkt de bağlayabilirsiniz. Bu klemensi kullanabilirsiniz, kullanmayabilirsiniz. Yoksa direkt akünün eksisine bağlayabilirsiniz. Ama artı uç kesinlikle sigorta panosuna, çıkışları anahtarlara, oradan da cihaza. Burada lamba olarak gösterdim. Başka bir şey olabilir. Buzdolabı, televizyon, webasto, her neyse. Bu şekilde standartta bağlantısı yapılabilir. Şimdi ışıklı anahtar nasıl bağlanır onu anlatacağım arkadaşlar. Bu ışıklı anahtarların 3 tane ucu var. 2 tanesi beyaz, bir tanesi sarı. Dikkat edin. Ters baktığımızda bu sarı uç lambanın yanmasını sağlayan eksi uçtur. İki tane aynı renkte olan uçlar anahtar uçlarıdır. Bunların bağlantısını görelim nasıl olacak. Artı ucumuzu bu anahtarın orta ucuna bağlıyoruz. Üçlü anahtarların çoğu böyledir. Işıklı anahtarların genel olarak böyledir. Eksi ucunu lambanın yanması için farklı renkte olan, genelde sarı benim denk geldiklerim, diğer ikisinden farklıdır. Sarı olan kabloya bağlıyoruz. Uca bağlıyoruz. Bu şekilde bağlantıda düğmeye bastığımızda anahtar yanar. Işık yanar. Açıp kapatarak ışığın yandığını test edersiniz. Işıklı anahtarımız bu şekilde enerjilenmiş ve bağlanmış olur. Bunu devrede nasıl kullanacağız? Onu görelim. Yine aynı şekilde akümüzün artısından sigortaya gidiyoruz. Sigortanın çıkışından anahtarın orta ucuna bağlantı yapıyoruz. Anahtarın şase ucunu şaseye bağlıyoruz. Lambanın yanması için bu bağlantı.
Anahtarın diğer ucunu lambamıza veya çalıştırdığımız cihaza, ne olabilir? Webasto olabilir, pompamız olabilir, hidroforumuz veya televizyon vesaire ne varsa anahtarın diğer ucundan cihaza gönderiyoruz. Cihazın diğer ucunu akünün şasesine veya anahtarın üzerindeki şaseye, lambamızı yaktığımız şaseye bağlayabiliriz. Hangisi kolay geliyorsa. Genelde lambanın üstündeki kablo daha basit olur. Şaseye gitmenize gerek kalmaz. Çünkü zaten lambanın sarı ucuna şaseye çekiyoruz. Buradan cihazın üzerine şuradan kabloyu çekebiliriz. Bağlantıyı böyle yapabiliriz. Evet, sigortaya, sigortadan anahtara, anahtardan lambaya. Düğmeye bastığımızda cihaz çalışırken bu şekilde lambanın üzerindeki ışık da yanacaktır. Işıklı anahtar böyle bağlanır. LED bağlantısı nasıl yapılır? Arkadaşlar LED'ler ters ve düz bağlantı olarak duyarlıdır. Doğru bağlanması gerekir. Ters bağlantıda çalışmaz. LED'in üzerinde artı ve eksi kablo uçları vardır. Renkli voltaj uçları vardır ve kırmızı ve siyah olarak kablolar renklendirilmiştir. Her zaman söylüyorum, kırmızı kablo artıdır, siyah kablo eksidir DC voltajda. Siz de bu standartlara uymaya çalışın. Farklı renkler kullanmayın arkadaşlar. Kablonu sipariş verirken kırmızı siyah olarak isteyin DC voltajlar için. Şimdi bağlantısına bakalım. Akünün artısından LED'in artı ucuna gidiyoruz. Akünün eksisinden LED'in eksi ucuna gidiyoruz. Tabi anahtar ve sigortalar aynı şekilde olacak. LED bu şekilde bağlanıyor. Şimdi basit anahtarlı devre nasıl yapılır arkadaşlar? Bunu öğrenmiş olduk. Sigortadan anahtara, anahtardan cihazımıza, cihazımızın dönüşünden şaseye geçiyoruz. Bu videoda aküden kablo çekerek sigorta ve anahtar üzerinden lamba veya cihaz çalıştırmayı öğrendik arkadaşlar. Bu konunun başka yerlerde yanlış anlatıldığını fark ettiğinizde müdahale ederek bir karavan yangınını önleyebilirsiniz. Bu videoda referans gösterebilirsiniz. Dostlar, ben YouTube'da bu konunun yanlış anlatıldığı birçok video gördüm. Yani siz de bu konularda videoların altına yazdım. Kimisi ilgilendi, kimisi ilgilenmedi. Siz de gördüğünüzde yazarsanız sevinirim. İnşallah bir yangını vesaire de engellemiş oluruz. Dostlar, emek harcayıp bilgilerimi ihtiyacı olan kişilere ulaştırmaya çalışıyorum. YouTube beğenilen videoları daha çok kişiye sunuyor. Beğen tuşuna basarak bilginin paylaşılıp çoğaltılmasına yardımcı olacağız. Unutmayalım, bilgi paylaşıldıkça çoğalır. Yeni bilgiler için başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Bol karavanlı günler diliyorum. Hoşça kalın.